Herkese merhaba arkadaşlar. Kerem Las kanalına hoş geldiniz. Çok güzel bir oyunla karşınızdayız. A Plague Tale Innocence veba salgını 1300-1400 yıllar arasında dünyayı kasıp kavuran Fransa'da konusu geçen bir oyun. İki kardeşin bir hikayesini birlikte, ben fazla eşlik etmeyeceğim size oyunlarda arkadaşlar. Türkçe çünkü yama var, Türkçe altyazılar var. Pek eşlik etmeden bu oyunu oynayacağım. Ben Türkçe yamayı nasıl kuracağız ilk başta onu sizler için anlatıp oyuna başlayacağım arkadaşlar. Oyunun ilk bölümünü de büyük ihtimalle gerçekleştireceğiz. Ama bu videonun sadece içeriği Türkçe yama olacak, bilginiz olsun. Türkçe yama biraz sonra nasıl olduğunu göstereceğim ama ondan önce dosyanın açıklama kısmında olduğunu hatırlatalım. Açıklama kısmından indirerek dosyaya sahip olabilirsiniz. Türkçe yamaya şurada ufak bir dosyamız var. Bunu nereye atacağımızı söyleyeceğim arkadaşlar. Zaten yama kurulumda çıkıyor. Burada her şey yazıyor. Bu dosyayı kopyalayıp arkadaşlar çok basit bir crack işlemi gibi kopyalayıp oyunun kurulu olduğu yerdeki trtext dosyasının içine yapıştırıp oyunu Türkçeleştiriyorsunuz. Bu kadar kolay ve basit. Oyunun Türkçe yamasına da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Oyuna başlayacağız. Kanalımızda diğer videolar da var. Bu videonun devamını da izlemek için ben bu videoyu kısa tutuyorum. Devamını da ulaşmak için lütfen takip edin. Seri halinde devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.